Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Boğa burcu ve yükselen Boğa burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 8, 9, 10, 11 Mayıs için olacak. Önümüzdeki 4 gün. Bakalım bu 4 gün Boğa burcu için neler öngörülüyor? Kartlarımız size neler söyleyecek? Evet, başlıyorum şimdi, bir genelinize bakalım. Ay kartı, bir bilinçaltı korkular keşfetmek, korkak adımlarla ilerlemek, analik anaç hareket etme içgüdüsü. Bazı korkular olduğunu Kova burcu senden. O halsizlik, tembellik, intikam beslemek, etrafa ilişki negatif enerji yayan bir kişi var. Bak, etrafa ilişkiye negatif bir kişi var. Bu nazar olabilir. Bak nazar arkadaşlar, size öyle söyleyeyim. Ay kartı ve burada bir büyü blokaj görüyorum. Bak bazı blokaj enerjiler olabilir. Ve ay kartı bize birazcık dediğim gibi karanlık negatif enerji gösterir. Kara ay, bak bu aydınlık bir ay değil. Kara ay negatif enerji. Korkuları. Size öyle söyleyeyim. Bak etrafınızda bak gideceğiniz, bak bu 4 gün içinde gideceğiniz yerlere, buluşacağınız kişiler ya da ev misafire mi gideceksiniz, evine misafir mi alacaksınız? Buradan dikkat edeceğiz. Çünkü dediğim gibi etrafınızda bak bir kişi size intikam besliyor ve ilişkiye bir şekilde negatif enerji yayıyor. Ve daha çok bak kendinize bu 4 gün mutlaka nazara karşı bir dua okumalısınız. Böyle negatif bak, negatif enerji aldığınız insanlarla bunları da çok fazla muhatap olmayın bu 4 gün. Evet bak bir eğlence görünüyor. Bak bir yerde eğlenceye gidiyorsun. Ve burada bak oradan negatif alabilirsin bak. Kutlama, doğum günü, düğün, seni sevindirecek bir olay gerçekleşecek. Dedim herhangi bir kutlama, bir doğum günü, bir düğüne gidiyorsan mutlaka bak orada negatif insanlarla onları sana bakışları ya da eşiyle gidiyorsun, bir partneriyle gidiyorsun. Bak daha çok biraz dediğim gibi duaları okuyun, ne bileyim ne yapması gerekiyorsa nazara koruması karşı. Çünkü bu bak negatif enerji yayan bir kişiye, ilişkiye bak özellikle ilişkiye. Onun için arkadaşlar gideceğiniz eğlencelere ay kartı dikkat edin. Evet, sevdiğin kişi için değerli ve kıymetlisin. Sevdiğin kişi için kime seviyorsun? Bu kişi için sen değerli ve kıymetlisin. Aynı zamanda finansal konularda yatırımlar ve kazançlar gösteriyor ve bu da Joker kartı veriyor. Joker kartı ne demek? Bu 4 gün içinde bir bilinmezliğe karşı karşı kalabilirsiniz. Yeni şeylerle karşı karşı kalabilirsiniz. Bak yeni şeylerle.
Ve burada bak deli kart. Ayrıca bu sıfır kartı, deli kartı. Bazı dediğim gibi aldığınız negatif enerji, bazı yanlışlar, hatalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu negatif enerji yüzünden. Nazar yüzünden. Onun için dikkat et bak. Buradan dediğim gibi deli kartımız ne diyor? Bazı risklerle, hatalarla, boş boş konuşmaktan, nasıl bu sorumsuz olmaktan, çocuk gibi davranmaktan birazcık kaçının arkadaşlar. Çünkü böyle bir enerji var. Bu enerji bak nereden olabilir? Nereden geliyor? Negatif bir yerde negatif almışsın. Ya da dediğim gibi karşındaki öyle insan gelir boğa burcu. Bak çocuk gibi davranıyorsun, görüyorsun. Sen de düşün, bir üzerine bir negatif olabilir onun için böyle davranışlar, sorumsuz davranışlar. Nasıl çocuk nasıl davranır bazen, şey yaramaz çocuk nasıl davranır, böyle bir kişi de görünüyor. Onun için unutmayın ki bu kişi de herhalde bir negatif enerji almış olabilir birinde. Evet, şimdi bakalım bu 4 gün içinde sinik sağlık durumu ve enerji bak. Kupa beşlisi. Kupa beşlisi evet biraz enerji düşük arkadaşlar. Geçmişini çok fazla düşündüğünü gösteriyor. Geçmişine düşündükçe geçmişine ama güzel bir şey aklına getirmiyorsun. Hem olumsuz olayları, geçmişini yaşadıklarını. Bu olumsuz olayları hep aklına getiriyorsun ve bu da senin enerjini düşürüyor. Boğa burcu. Bakalım. Önemli bir olaylar bakalım. Kılıç altısı, bir seyahat var senin. Seyahat. Bir değişim. Evet, güzel bir olay bu. Bak bir krizden çıkıştı. Bak bu karanlıktan çıkıyorsun. Bak bu 4 gün sonra karanlıktan çıkacaksın. Ne demek? Demek üzerine belki negatif var bak. Belki almayabilirse şu an üzerine bir negatif olabilir arkadaşlar. Ve bu 4 gün bak bundan enerji böyle düşük gibi görünüyor. Ve bu kılıç altısı, bundan bu krizden çıkacaksınız arkadaşlar. 6 güne falan çıkacak bak. Aydınlığa çıkıyorsun, güneşe doğru çıkıyorsun. Üzerindeki bu bulutları dağıldığını gösteriyor. Dediğim gibi bir yerden bu arkadaşlar bir değişim olabilir. Bu iş yerinde değişim. Özel hayatına bazı değişimler olabilir. Bunu detaylı bakalım özel hayatında. İşlere bakalım. İşler de eski bak. Eski iş. Eski işim geri dönüyor.
Eski bak işlerle ilgili bazı eski meseleler tekrar iş konusuna eski meseleler tekrar ön plana geliyor. Ve bu eski meseleler seni hiç mutlu etmiyor gibi görünüyor. Bakalım para durumu. Para durumu dünya kartı. Dünya kartı bir şey tamamlama görünüyor. Bir aynı zamanda finansal konuda yatırımlar. Yatırımlar ve kazançlar ve bu da dünya kartı. Yabancı ne bileyim, yabancı ne bileyim bir şey yapıyorsun, ne bileyim yurt dışına ilgili para gelebilir. Bak yurt dışına ilgili para gelebilir. Sosyal medyadan para geldiğini gösteriyor. Ve bu tamamlama enerji ne demek? Bir şey bitirme. Bir borcu bitirmeye karar veriyorsun. Ya da bir birikmiş bir paran varsa bunu gidip buna bir şey satın alacaksın. Evet, şimdi bakalım ilişkiye. İlişkiye para 8'lisi arkadaşlar. İlişkiye bak size öyle söyleyeyim. Bekar olanlar yeni biriyle tanışabilirsin. Bak eğlenceye gidiyorsun. Ve bu para 8'li arkadaşlar bak ilişkide özel hayatınızda herhangi bir kişiler varsa bu 4 gün içinde yapıcı olmanız lazım. Bak, evliysen ne bileyim durumu, statüs durumu neyse senin, evliysen, partnerin varsa bu diyor ki kartlarımız bu 4 gün içinde biraz yapıcı olmanız gerekiyor. Yıkıcı değil, yapıcı. Ve mesela bu ilişkiye bir şey gelebilmesi için mesela biriyle çıkıyorsun. Bir arkadaşın var. Bir ilişkiye bir sonuca ulaşması için arkadaşlar çok çalışmanız gerekiyor. İki tarafta bir kişi. Çok çalışmanız gerekir. Ve burada para sekizliz arkadaşlar. Burada bir romantik bir gelişmeler yok. Bak romantik bir gelişmeler yok. Öyle sıradan bir 4 gün geçiyor özel hayatınıza dair. Evet, bir bekarla biriyle yeni biriyle tanışabilirsin. Ve kalanlar için yapıcı olmanız gerekir. Çünkü dediğim gibi bazı negatifler gibi olabilir ve bu negatifler seni yıkmak için bir şey negatif aldıysa bu enerji, bak böyle şey hissediyorsun ki üzerinde tembellik, halsizlik, unutma ki ve inan ki bu özel hayatına etkileyebilir. Onun için bak bir şey eşine bir kavga tartışma çıkıyorsa şunu uzatma. Yapıcı olacaksın. Bak yapıcı olursa inan ki bu bak arkadaşlar bak herhangi bak bir enerji geliyorsa bak bundan korkmama gerekiyor. Bundan da yüzleşir. Bak bileceksin. Bak kendinize nasıl kendinize kontrol etmeye öğrenin. Bak kendinize bilmeniz gerekiyor. Bilinçli olmanız gerekiyor. Bak sen ne yapabiliyorsun? Yapabileceğinizi kendinize biliyorsunuz değil mi? Ve bak görüyorsun bir negatifsin. Üzerine bir sinirsin, sinir, stres var. Ve biliyorsun ki bak burada kendinizi tanıyacaksınız.
Bak bir şey istemeden senin kontrolün dışına çıkıyorsa dedim ki bunu bir şekilde düzeltme gerekiyor. Kontrol elinde tutma gerekiyor. Ya bakıyorsun karşındaki insan aynı böyle davranışlar değişmiş sana karşı. Unutma bu bir negatif var üzerinde ve burada yapıcı olacaksın. Bak bu insanlar böyle yardım edeceksiniz. Bak tanımanız lazım. Bak bilinçli bak bir şeyle karşı karşı çıkıyorsun arkadaşlar. Bak bunun bilinçli olmanız gerekiyor. Geçmişe takılmak. Bak geçmişe takılmasın. Özellikle özel hayatında dair geçmişe takılmasın. Arkadaş ve çevre etkisi. Arkadaşlar bak gizemli olan bir şey sürecin peşine düşmek. Geçmişi serbest bırakmalısınız arkadaşlar. Bak çok fazla nedense boğa burcu bu 4 gün senin çok fazla geçmişe takıldığını görünüyorsun. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Arkadaşlar Perşembe günü tılsım 4. Bak burada tilkiler var. Tilkiler her zaman menfaatçi dolu, kurnaz insanlar dedim. Burada bak biraz koruyucu olmanız gerekiyor. Para korumanız gerekir. Değerli olan şeyler bir bak kimseye anlatmayın. Bak tilki her zaman manipülasyonlar. Neden bu kişi seni manipüle ediyor? Bak nereye bakıyor? Senin değerli olan şeylere bakıyorlar bu tilkiler. Ve bunlar plan kuruyorlar. Bak bu kişi bu değerli olan şeyler ne bileyim artık herkesin değerli bir, farklı bir şey. Neye çok fazla değer veriyorsun? Bu para olabilir. Ne bileyim bir şey değerli bir eşyanın var. Değerli senin için kişiler var olabilir. Bak buradan çok fazla değer verdiği olan şeyler birileri almak istiyor. Ve bak tilki buna bakıyor. Ve manipülasyonlar olacak o kişiler tarafı. Manipülasyon olacak ve sen daha değerli olan şeyler daha çok korumanız gerekir. Özellikle Perşembe günü. Cuma günü buradan arkadaşlar bak bir iletişim görünüyor. Tılsım Prensi haber, haberleşme. Bu labirent. Bu hedefinize, yeni hedefinize ilgili, hedeflerinize ilgili haber olabilir. Yeni bilgi ya da bir yeni bilgi, faydalı bilgi. Bu labirentte çıkabilmesi için bir bilgi. Demek ki bir karışık bir konularınız var. Ve bu dediğim gibi burada bak kılıç altısı bak. Bu karışık konularla meselelerden çıkıyorsun. Özellikle cuma günü buradan çıkış olabilir. Cumartesi arkadaşlar bak ev ilgili durumlar görünüyor. Evindesin herhalde.
Biraz yavaş enerji var. Ev alakalı durumlar. Bir şey beklentiler varsa ev alakalı beklentiler. Bu beklentiler arkadaşlar bu 4 gün içinde karşılamayabilirsin. Gelmeyebilir. Beklediği şeyler gelmeyebilir. Biraz beklemen, bazı konularda ev konusunda sabırlı olmanız gerekir. Pazar günü arkadaşlar bir binici var. Bir binici ama bir haber, bir mektup gibi bir şey geliyor. Ama burada asılan adam. Gideceğiniz yer bak pazar günü, pazar pardon ne pazartesi, pazar günü değil mi? Arkadaşlar pazar günü bak buradan görünüyor ki asılan adam. Ha birileri belki bir şey feda ediyorsun. Bu da fedakarlıklar gösterebilir. Fedakarlıklar gösterebilir arkadaşlar. Evet demin belki dediğim gibi bir hayır gibi bir iş, bir şey yapıyorsun. Bu fedakarlıklar olabilir ya da bu bir kartlar arkadaş mağduriyet. Bak belki bir şey imzalayabilirsin. Bak birileri geliyor bak. Binici birileri geliyor bak. Kapına birileri gelebilir. Ama burada dikkat et. Çünkü bu mağdur oluyorsun. Bak bir mağduriyet var buradan arkadaşlar. Değil mi? Pazar günü birine kapına geliyor. Dikkat et. Bir şey mi imzalayacaksın? Bir şey mi isteyecek? Birazcık sadece kapına değil. Belki yolda bir yerden görürsün. Mesaj gelebilir. Bu iletişim yoluna bak. Buna dikkat et bak pazar günü. Çünkü asılan adam biraz hani bu mesajsan bir kurban bir şey olabilirsin bak. Onun için buradan dikkat etmez. Bilmediğiniz işler içerisinde yeni bak, yeni şeyler. Yeni bir şey. Bir, bilmediğiniz işler içerisinde tek başına girmeyin. Güvendiğiniz insanlar varsa onlar da bunlar bir görüşün. Ondan sonra bir şey yapacaksınız yapın. Evet arkadaşlar açılımımızı sona erdi. Size güzel günler geçirmenizi diliyorum. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.